Şimdi arkadaşlar elcik ısıtmanın bu orijinalini, bunda pali falan sürülmemiş. Otomatikmen şu orijinalde tek halatın girdiği yer var. Şu şekilde takılıydı. Şuranın iki vidasını açtık. Halatı çıkarttık. Halatı buradan çıkarttığında bu otomatikmen geldi zaten. Dikkat etmeniz gereken husus şu. Dışarıdayken halatı takıp sokmaya çalışırsanız şu kablodan dolayı, halatın kablosundan dolayı, gaz halatından dolayı girmiyor. Önce elciği takın, daha sonra halatı kendi elcik ısıtmasında iki tane halat başlığının takıldığı yer var. Ben ilkine, daha yakın olana taktım ve güzel de oldu. Görüyorsunuz şu şekilde. Şimdi bunun bir vidasını taktım. Şu an ikinci vidasını takacağım. Taktıktan sonra bağlantılarını yapacağım. İnşallah olur. Buradaki kablo yerlerinden dolayı biraz şeyin girmesi sıkıntılı. Elinizin küçük olması lazım ya da küçük saatçi tornavidası lazım ama biz yine bir şekilde yaptık. Hero'yu donatıyoruz.